Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 10 Aralık Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Hafta sonu yeniden 100 bin dolar seviyesine çıkan Bitcoin, pazartesi gününe ise düşüşle başladı. En büyük kripto para gece saatlerinde 95 bin doların da altına indi. Düşüşlerin altında net bir sebep şu an için gözükmese de 10x Research şirketine göre en büyük sebep borsa hacimlerinin azalması ve uzun vadeli yatırımcıların yoğun kar satışları oldu. Şirket yayımladığı raporda takip ettiğimiz bazı göstergeler zeminin kayganlaştığını işaret ediyor. QCP Capital da yine bugünkü değerlendirmesinde bazı yatırımcıların uzun pozisyonlarını kar alarak kapattıkları detayını verdi. Bitcoin'in dün öğle saatlerinde başlayan ve gece saatlerinde devam eden düşüşü vadeli işlemlere de olumsuz etki etti. Düşüşler nedeniyle 500 binden fazla kullanıcının kaldıraçlı pozisyonu zararla kapandı. Öte yandan son 24 saatte tasfiye olan kaldıraçlı pozisyon değeri de 1.7 milyar dolar oldu. Bu rakamın 1,5 milyar dolarını uzun pozisyonlar oluşturdu. MicroStrategy dün yeni Bitcoin alımları açıkladı ve dördüncü kez üst üste her hafta BTC alımı yapmış oldu. Şirket 2-8 Aralık günleri arasında 21.550 adet Bitcoin aldığını açıkladı. BTC'ler için 2.1 milyar dolar ödendi. Bu alımla beraber şirketin toplam varlığı 423.650 BTC oldu. El Salvador'un Bitcoin'in resmi para olması konusunda bazı tavizler vereceği iddia edildi. Financial Times'ın haberine göre Latin Amerika ülkesi IMF ile yapılacak olan bir kredi anlaşması çerçevesinde Bitcoin'le ödeme alınmasını zorunlu tutmayacak. Ancak işletmeler gönüllü olarak bu uygulamayı devam ettirebilecekler. Bilindiği üzere El Salvador'da Amerikan doları gibi resmi para sayıldığı için işletmeler Bitcoin ödemesi de kabul etmek zorundalar. Kredi anlaşmasının ise 1.3 milyar dolar olduğu ifade ediliyor. Sosyal medyayı aktif olarak kullanan Bukele'dense konuyla ilgili bir açıklama henüz gelmedi. Son dönemde özel tahvil satışı üzerinden fon toplayıp Bitcoin alan şirketlere Riot Platforms da eklenecek. Bitcoin madencisi şirket 500 milyon dolarlık tahvil çıkarıp buradan elde edilen gelirle Bitcoin alımları yapacak. MicroStrategy'nin düzenli olarak uyguladığı bu politikayı son dönemde bir başka madencilik şirketi Marathon Digital'da icra etmeye başlamıştı. Donald Trump'ın SEC başkanlığı için Paul Atkins'i önermesinin ardından komisyon üyeleri için de süreç başladı. Kripto dünyası ise bir isme ciddi şekilde karşı çıkıyor. Birçok kripto şirketinin yöneticisi Bitcoin Spot ETF'lerine red oyu veren Caroline Crenshaw'u tekrardan kurumda görmek istemiyor. SEC komisyon üyeleri için Senato Bankacılık Komitesi'nin oylaması yarın yapılacak. Ancak bu oylama yeterli olmayacak. Seçilmek için genel senato oylamasından da olumlu sonuç çıkması gerekiyor. Yine de kripto dünyası işi son oylamaya bırakmak istemiyor.
Coinbase CEO'su Brian Armstrong yaptığı açıklamada Crenshaw'a sonuna kadar karşı çıktıklarını belirtti. Armstrong, "Gary Gensler'dan bile daha fazla kripto karşıtıydı. Bunu düşünemezdim bile. Komite bu oylamayı kripto dünyasının takip ettiğini bilmeli." dedi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.